Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere Koç burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar haber bekliyorsunuz. Bu haberin gelmesi çok yakın gözüküyor. Hani e, bir yeri satmayla alakalı olabilir, bir başvuru olabilir ama haber bekliyorsunuz. Hepinize göre bu durum değişecektir bu haber. Ama bu hafta içerisinde kesinlikle sevinirsiniz ve bu haberiniz olumlu bir şekilde gelir. Bir dedikodu var burada. Birisi yummuş gözünü açmış ağzını arkadaşlar ama bu düşman aslında. Ee, çok rahat konuşuyor. Yani bir şey fırsat bilmiş, çok rahat konuşabilecek ya da bu kişi önünde sizsiniz. Yani bu kişinin düşmanlığını göremiyor olabilirsiniz. Ee, iletişimde olduğunuz birisi ya yakın çevreniz ya e, en çok nerede vakit geçiriyorsanız, çalışma çalışıyorsanız bu ortam gibi düşünün. Bu kişi ağzını e, açmış konuşuyor bildiğine bilmediğine, e, amacı kıskançlık, e, sizi e, yormak ya da sizi kendinizi suçlu hissettirmek, e, üstünlük taslamak gibi. Bunun başka derdi yok. Arkadaşlar bu kişinin önündesiniz ama e, bunu hazmedemiyor zaten. Bundan dolayı da bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Ee, birisi var sizi çok düşünüyor. Bu aklınızdaki kişi olabilir, eşiniz olabilir. Hani kimse aklınızda, hayatınızda, bunu böyle düşünün. Bu kişinin e, size karşı aslında yoğunluğu var, güzel düşünceleri var ama şu sıralar ya da e, belli bir süreci de var. Bazılarınızın yeni olmuş olabilir, bazılarınızın zamana yayılmış, hani önceden olmuştur. Sorun ve sıkıntı yaşanmış, soğukluk var ama bu kişinin e, merakı çok artmış ya da sizinle düzelmek istiyor, e, anlayış bekliyor gibi ama kendisinin hatalı olduğunu fark etmesi gerekiyor. Yani tamam anlayış bekliyor da senin de hatan var. Yani güzel kardeşim, yani önce bir bunu anlaması gerek. Hiçbir şey e, tek taraflı değildir zaten arkadaşlar. Bir şeyler, koşullar, sebepler vardır bunu yapmamız için. Yani meraka girmiş, e, gönlünüzü almak isteyecek ya da huzursuz arkadaşlar. Hani yaptığının farkına varmış e, ya da sebep olduğu şeyleri anlamaya başlamış. Sizi kaybetmek istemiyor gibi bu kişi. Eşinizle eğer ayrılık sürecindeyseniz aynı e, şeyler bu kişi için de geçerli ya da sevdiğiniz için.
Horoz çıkmış. Horozun anlamı destektir, kuvvettir. Birisinden bir destek alacaksınız. Zor bir anınızda olacak bu. Güçlü bir insan bu. Yeni duymuş olabilir sıkıntınızı ya da yardım etmeye çalışacak gözüküyor. Maddi de olabilir, manevi de. Güçlü bir insan ama arkadaşlar, sözü geçen bir insan bu. Erkek siması olarak da hissettim bu kişiyi. Ayrıca bir iş ortağınız varsa, bu kişiyle sorun sıkıntı yaşıyorsanız anlaşacaksınız. Artık ne konuda anlaşmak istiyorsanız bir olurunu bulacaksınız. Ee, bir yer var arkadaşlar. Bir arkadaşınızı mı davet ettiniz ya da bir arkadaşınız sizi mi çağırıyor buraya? Bir yerden davet alacaksınız ama burası yazlık bölge gibi ya da e, arkadaşlarınızla bir araya geleceksiniz böyle bir ortamda. Güzel. E, bir rahatsızlık görüyorum burada. Sağlık sıkıntısı yaşayan birisi mi var? Ya sizsiniz ya da bu yakınınızdan birisi gibi. Hastanelik bir durum var arkadaşlar. E, yatma gibi. Bu kişi ya yatıyor ya da böyle bir ihtimal var. Ya da dediğim gibi işte e, bunu kimle yaşıyorsanız kendiniz de olabilirsiniz. Bu problem aşılacak arkadaşlar. Sadece bir süreç diyor. Yani bu durumun e, yaşanması gerekiyor. Sağlık e, konularını zaten ihmal etmeyin. E, ne konuda rahatsızlığınız varsa bir de üst üste yaşıyorsanız zaten görünün arkadaşlar. Bunun yaşanması gerekiyor gibi görünüyor. Ama iyiye gidecek bu kişi kimse. Bu rahatsızlığı düzelecek arkadaşlar. Sadece bir süreç. Yani bu kişi hastanede yatıyor olabilir ya da sizseniz siz böyle olabilirsiniz. Hani böyle sorunlar görünebilir sağlık konusunda ama düzelecek bu kişi. Ee, ve e, uyku düzensizliğiniz var gibi zor uyuyorsunuz. Düşünceler var, sorunlar var kafanızda. Maddi konularda sıkıntılar var. Hani böyle bir yere ödeme var gibi. Her şeyin günü gelmiş ya da geçmiş gibi ama bu sıkıntılar sizi çok yoruyor. Uyku düzeninizi bozuyor gibi arkadaşlar. Ee, bir arkadaşınızla bir yola gidebilirsiniz. Sizi bir yere davet edebilir dedik. Bu e, ayrı bir konu. Önceki gibi değil. Hani bu da başka bir arkadaşınız olabilir. Şu sıralar e, iletişimleriniz güçlenecek. Yani davet alabilirsiniz. E, bir yerlere gidebilirsiniz. Düğün olabilir. Bir kalabalık ortamlar çok göründü bakımda. Ama e, yakın çevre ilişkilerinde de bazı kişilerle anlaşamadığınızı ya da sorun yaşadığınızı, bu durumlarında sık sık gündeme geleceğini ya da laf duyacağınızı görüyorum. Bir malınız mı var bölünmesi gereken ya da bir şeyden dolayı mı bu gerginlik yaşanmış? Nedir arkadaşlar? Sadece bu olayın üstüne çok gitmemeniz gerektiği bana gösteriliyor. Biraz akışta kalmanız gerekiyor. Durumlar zaten kendiliğinden zamanla çözülecekmiş arkadaşlar.
Sadece olay sıcaksa ya da konuşanlar çoksa bu kişilerin önünü kesin ya da laf vermeyin. Dedikodu ortamları olmasın arkadaşlar. Olaylar farklı yerlere gidebilir diyor bakın. Bir kavga, bir tartışma olmuş sanki. Ya çevrenizden birisi ya tanıdığınızdan birisi yapmış bunu. Ee, bu olaylara pek karışmanızı tavsiye etmem. Bir şeylere dahil olabilirsiniz. İstemeden olayların içine girebilirsiniz ya da bu durumlar, çevre etkileri, yakın çevre, arkadaş çevresi sıkıntılarını şu sıralar duyabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir dönem. Ee, sadece biraz karışık çıkıyor bakın. Duygularınız karışık olabilir. İkilem yapıyor olabilirsiniz. Karar verme sürecinde olabilirsiniz. Bunlar biraz sizi yorabilir arkadaşlar. Ama maddi konularda beklentiniz gelir e, ya da parça parça gelir bir yerden alacağınız varsa. Ödemeler üst üste olabilir ya da bir yere devamlı bir ödemeniz var gibi. Ee, arkadaşlar bunları bir şekilde halledersiniz ama çok zorlandığınızı da görüyorum. Malum ortam belli zaten. Ee, Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin. Burada ağaç çıkmış, köklü bir ağaç, güçlü bir beraberliktir. Ee, sıkıntı yaşadığınız kişi kim ise hayatınızda, eşiniz ya da sevdiğiniz, bu kişiyle düzelme ihtimali çok yüksek. Ya da hayatınızda kimse yoksa e, akışta kalırsanız da güçlü bir insanın gelmesine de işarettir. Yani bir özel anlamda gelişmeler olacak bu hafta içerisinde. Yani sevinebilirsiniz. İstediğiniz ilgiyi, alakayı görebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Kısmetli bir hafta. Para konuları çok gündemde olacak. Başvurunuz varsa ya da bir yerden haber bekliyorsanız bu bu hafta gelebilir. Mesafeli yola gitmek isteyenleriniz var. E, yurt dışı olabilir ya da e, köy olabilir. Bilmiyorum artık, mesafeli, hayatınıza göre dinleyin lütfen. Bir yola gitmek istiyorsunuz, haber bekliyorsunuz ya da bu yolunuz gözüküyor arkadaşlar gitmek isteyenler için. Fakat etrafınızda hiçbir şeyden memnun olmayan birisi var. Kimseyi memnun etmek zorunda değilsiniz. Elinizden geleni yapın arkadaşlar ama kendinizden çok ödün vermeyin. Bu kişi hiçbir şeyden memnun olmuyor gibi çok söyleniyor, konuşuyor gibi. Biraz hayatınıza müdahale edildiğini düşünebilirsiniz bu hafta. Evet arkadaşlar, yani kaplumbağa çıkmış, bazı şeyler yavaş ilerliyor sanki. Hani sabırlı olmanız gereken durumlar var, gelişmeler var. Güzel şeyler olacak hayatınızda ama bazı şeyler zamana yayılmış ama önü açık diyor. Yani acele etmeyin ya da acele edip yanlış kararlar vermeyin arkadaşlar. Olur diyor. Ne yapmak istiyorsanız, ne düşünceniz varsa olurmuş. Bazılarınızınki daha hızlı olurmuş ama bazılarınızınki biraz zamana yayılmış. Ama kesinlikle her şeyin önü açık. Birine laf vereceksiniz, haddini bildireceksiniz. Yani bir kişi çok konuşuyor. Kimdir bu arkadaşlar? Yani bu kişiyle alakalı bir sıkıntınız var.
Çok içerliyorsunuz ama dolmuşsunuz sanki. Birine bir laf verebilirsiniz. Yakın çevre ilişkilerinde bir anlaşmazlık var. Birileriyle görüşmüyor olabilirsiniz bir şeylerden dolayı ama laflar duyacaksınız. Ya da onların bir hastası var, ziyarete gidebilirsiniz arkadaşlar. Mecburiyetten bazı şeyler gelişebilir. Evet, bir arkadaşınız iyi düşünceli, güzel ama kıskanıyor, özeniyor. Bunu fark edebilirsiniz bu hafta. Bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz, bir dedikodu duyabilirsiniz ya da hoşunuza gitmeyen bir şey olabilir. Ama hata yapan taraf karşı taraf olacak. Kim olursa olsun. Sizde böyle bir asillik var arkadaşlar. Siz bir şey idare edeceksiniz ya da bir şey duyup geri çekilip sessiz kalacaksınız. Olay kendiliğinden çözülecek. Yani hata yapan insan hatasını görecek. Sizin için önemli olan bu olacak. Sizin bildiğinizi bilecek ve yaklaşmaya çalışacak. Buna izin verin ki sizin böyle her şeyi e, görmemezlikten geldiğinizi sanmasınlar. Sadece güçlüsünüz. Kendinize yakışanı yapacaksınız arkadaşlar. Asillik diyor yani çünkü burada bakın bir hatayı bu şekilde görüp kendinizi çekip yakışanı yapıp bu insanın size yaklaşmasını sağlayacaksınız. Hatayı bildiğini bildiğinizi bilecek bu kişi, yani artık neyse o şekilde bir şey olacak. Arkadaşlar çok güzel bir hafta. E, görüşme olabilir. Sıkıntı yaşadığınız kişilerle iletişimler olabilir. Ama e, ne yapacaksanız doğru yapacaksınız. Doğru kararlar alacaksınız. Bu hafta çok sosyal anlamda da aktif bir hafta görünüyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.